Evet, siyasetin nabzını tutalım biraz da. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etti. Saraçhane'deki binaya gitti.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etmek üzere Saraçhane'deki başkanlık binasına geldi.
Arkadaşlar. Sağ olun.
İmamoğlu, Akşener'i zabıta tören mangası eşliğinde karşıladı. Bu ziyaret, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu başkan seçilmesinin ardından ilk ziyareti oldu.
Sizi İstanbulluların evinde bir İstanbullu olarak ağırlamaktan onur duydum Sayın Genel Başkanım.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun başkanım.
Hoş geldiniz.
İkilinin görüşmesi yaklaşık 45 dakika sürdü. Akşener görüşmenin ardından şeref defterini imzaladı. İmamoğlu tarafından Akşener'e Boğaziçi Yalıları kitabı hediye edildi.
Boğaziçi yalıları. Evet, aldık, gördük. Çok teşekkür ederim.
Beraber koruyacağız efendim.
Evet, birlikte koruyacağız inşallah.
Sizlerin de katkılarıyla.
Çok teşekkür ederim.
İstanbul tablolarını sevdiğinizi biliyorum.
Evet, çok teşekkür. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı çok görüştük kendisiyle, çeşitli vesilelerle ama ilk defa makamında ziyaret ediyorum. Bugüne kadar ziyaret etmemiştim. Dolayısıyla ziyaret ettik. Makamında kahvesini içtik. Özellikle kahve içtik çünkü bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır dedik. Kendisine başarı dileklerimizi tekrarladık. Evet.
Akşener görüşme sonrası Eyüp Sultan, Bakırköy ve Bahçelievler'de esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Alışveriş yaptı, sorunları dinledi.
Çok memnun oldum tekrar görüştüğümüze.
Barış Yarkadaş, İYİ Partililere ihaleler verildiği iddiası üstüne İYİ Parti Barış Yarkadaş hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Barış Yarkadaş TV100 canlı yayınında ihale belgelerini masaya koydu. İYİ Parti Samsun Milletvekili Bedri Yaşar, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden 107 milyon liralık ihale alıyor dedi. Belgelerle canlı yayında ispat etti.
İftira atan kim? İyi Parti'nin Samsun Milletvekili Bedri Yaşar bu ihaleyi alıyor. Ben eğer bir gazeteciysem, bu ülkenin de bir yurttaşıysam, kardeşim bir İyi Partili gidip CHP'li bir belediyeden ihale alıyorsa ben bunu eleştiririm ve İyi Parti'nin bu çelişkisini de ortaya koyarım.
İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz, Barış Yarkadaş hakkında iftira suçundan soruşturma açılması istemiyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuştu. Yarkadaş canlı yayında ihale belgelerini gösterdi, suç duyurusuna yanıt verdi.
Çankaya Beytepe'de 231, 232, 233 parsel adalarda imar düzenlemesi yapılıyor. Bu da Büyükşehir Belediyesi'nden geçiyor. Ciddi bir kazanım oluyor. Burada bakıyorsunuz İYİ Parti milletvekilinin eski ortağı var. Yani kardeşim bu işler ne kadar böyle çabuk oluyor? Sen orada bir imarı değiştirdiğinde birdenbire milyonluk bir servet ediniyorsun. Bir başka milletvekilinin danışmanının belediyelerde işe alımla ilgili çok aktif olduğunu görüyoruz.
Yarkadaş TV100'de yayınlanan Erdoğan Aktaş'ın sunduğu Sağlı Sollu programında konuştu. İYİ Parti Samsun Milletvekili Bedri Yaşar'ın Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden 107 milyon liralık ihale aldığını söyledi.
İYİ Parti'de Koray Aydın ve Yavuz Ağıralioğlu'na yakınlığıyla bilinen Samsun Milletvekili Bedri Yaşar, sahibi olduğu Oğuz Ata Mimarlık Mühendislik firması aracılığıyla Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden 107 milyon 29 bin TL'lik ihale alıyor. 2021 yılının Mart ayında.
Yarkadaş Bedri Yaşar'ın Twitter'dan yaptığı paylaşımı hatırlattı, özür bekliyorum dedi.
2 gündür benim hakkımda Twitter'da iftira atıyorsun. İYİ Partililer CHP'li belediyelerden ihale almadı. İspatla, ispatlamazsan iftiracısın diyen arkadaşlardan kocaman bir özür bekliyor. Bu sadece bir tanesi.
Yarkadaş belgelerle açıklama yaparak iftira atmadığını savundu.
Benim iftira atmadığım burada kardeşim işte görüyorsunuz. Net belgelerden ekranda da yansıtıldı, görülüyor. İYİ Parti milletvekili ihalede yolsuzluk yapmıştır demiyorum. İhaleye fesat karıştırmıştır demiyorum. Böyle bir iddiam yok. O çünkü o zaman İYİ Parti'nin iddia ettiği üzere hakikaten suçu gizleme suçuna girer. Ben diyorum ki İYİ Partili milletvekilinin Cumhuriyet Halk Partili bir belediyeden bu ihaleyi alması etik olarak siyaseten yanlıştır.